Arkadaşlar şu anda söylenen yere geldim. Küçük bir ev var arkadaşlar. Oralara bakıyorum. Orada da yok. Orada birader bak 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 aşağıda görüyor musunuz? Aga dereye doğru girdi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, attı attı. Attı moruk. Kaçıyor. Kaçıyor lan, kaç kaç. Kaç, ben sana yapacağımı biliyorum, kaç. Ormanın içine girdi. Siyah torbanın içinde. Kesin kesin köpek ölüsü. Komando Yasin'i aradım. Aa, açtı. Komutanım. Arkadaşlar şu anda söylenen yere geldim. Köpek katilinin köpek mezarlığı yukarıda arkadaşlar. Burası da biraz aşağısı. Burayı biliyorsunuzdur belki. Sırp kadının dereye ceset attığı yer arkadaşlar. Duyduğum bir bilgiye göre köpek katili de buraya köpekleri atıyormuş. Şimdi ineceğim arkadaşlar. Dereye bakacağım. Gerçekten köpekleri atıyor mu atmıyor mu bilmiyorum. Bir dereye bir bakalım. Ondan sonra eğer köpekleri gerçekten buraya atıyorsa hemen komandoları çağırırız. Olay yeri inceleme gelir. Burayı bir inceler. Eğer derede köpek yoksa drone'la bir araştırma yaparız arkadaşlar. Şimdi dereye geldim. Bakalım neler varmış. Vallahi arkadaşlar aşağıda bir böyle bir görünürde bir şey yok. Şöyle şu tarafına da bakalım. Burada var mı? Yok, burada da yok arkadaşlar. Burası bu arada boklu dere. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Köpek maması paketi. Köpek maması paketi bak. Köpek maması paketi var. Doğru olabilir arkadaşlar. Doğru olabilir. Aldığımız bilgi, çocuklardan aldığımız bilgi doğru olabilir arkadaşlar. Köpek maması paketi var. Ben drone'u çıkartayım. Drone'la bir şöyle bir etrafa bir bakayım. Eğer doğruysa var ya, biz bittik. Harbiden bittik. Drone kaydını başlatıyorum şimdi arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar şu anda drone kaydını başlattım. Şöyle bir yukarıya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Zaten önceki videolardan bu dereyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Sırp kadın bu dereye ceset atmıştı. Şöyle derenin burası girişi, burası da diğer tarafı arkadaşlar. Drone'u da bayağı yukarı çıkardım. İnşallah kuş muş saldırmaz. Şöyle bir deremiz var. Bak ben hatta beni görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hop! Ben de arabanın önündeyim. Burada gizlendim arkadaşlar. Buradan çekim yapıyorum. Bakalım Bu köpek katili bugün buraya gelecek mi? Ben bugün akşama kadar buradayım arkadaşlar. Şöyle biraz ileri gideceğim arkadaşlar. İleriden bir çekim yapacağım. İleride acaba köpek katili var mı? Bu arada bak. Şuraya bakar mısın? Komple ormanın içindeyiz arkadaşlar. Burası balta girmemiş orman. Şuna bakın ya. Komple ormandayız bak. Abi şurası tam bir manzara arkadaşlar. Ortadan yol gidiyor. Bildiğiniz bu yurt dışı filmleri var ya, onun gibi. Ama köpek katili yok birader. Köpek katilini göremiyorum. Acaba karşı ormanda olabilir mi? Şu karşı ormana doğru bir baksak mı arkadaşlar? Şöyle bir bakıyorum. Karşı ormana giriyorum. Yok arkadaşlar, burada da yok. Şu biraz daha gidiyorum. Yok. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Sağa sola etrafa bakıyorum, yok birader bak. Buralara da bakıyorum. Belki buralardadır. Belki burası evi olabilir arkadaşlar. Bak. Bakıyorum, yok abi. Bak yıkık bir ev var şu anda. Yıkık bir ev var arkadaşlar. Oralara bakıyorum. Orada da yok. Şöyle biraz da bu tarafa doğru geleceğim. Baksana ağaçlar derenin üstüne yıkılmış. Birader şuraya bir bakar mısın? Yok, hiçbir yerde yok. Adam yok ya. Yer yarıldı, yerin dibine girdi. Ya belki de aldığımız bilgi yalandır arkadaşlar. Gerçek değildir yani. Şöyle ben dere tarafına doğru geri dönüyorum. Bir de soldaki yola doğru gideceğim arkadaşlar. Şöyle soldaki yola doğru bak. Aa orada! Orada lan! Orada birader. Bak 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 aşağıda görüyor musunuz? Hasikome o mu? O mu? Bir dakika göremiyorum şu anda. Harbiden o. Arkadaşlar çok uzak olduğu için göremiyorum. Elinde bir şey mi var onun? Sanki elinde siyah bir şey var gibi. Göremiyorum ki abi. Bir dakika şöyle bir geriden çekim yapacağım. Sanki elinde siyah bir şey var arkadaşlar. Baksana aşağı doğru iniyor birader. Aşağıya doğru iniyor. Şöyle biraz yakınlaşıyorum. Aşağıya doğru iniş yapıyorum arkadaşlar. Biraz yakınlaşıyorum. Abi size bir şey diyeyim mi? Harbiden köpek katili. Harbiden köpek katili birader. Baksana şuna. Oğlum bir dakika lan, burada burada burada. Bak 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 aşağı doğru iniyor moruk. Aşağıya iniyor. Hasikome. Oğlum bu ne? Abi ben size bir şey diyeyim mi? Çok sıkıntı. Dereye geldi. Elinde de bir şey var birader. Yere indirdi lan. Gizlen gizlen gizlen. Gizlen görmesin. Abi. Oraya bir ceset indirdi. Ne yapıyor? Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum köpek katili. Harbiden köpek katili. Ve şu anda elinde de bir şey vardı. Onu kenara indirdi arkadaşlar. Ne yapıyor? Sağa sola bakıyor. Abi bizi görmesin. Bizi görmesin. Bizi görmesin, harbi sıkıntı. Harbiden diyorum bak sıkıntı. Bizi görmemesi lazım hiçbir şekilde. Bu ne oğlum? Harbiden köpek katili burada. Neyse sessiz olun birader. Birader sessiz olun.
Abi bunun burada ne işi var lan? Oğlum kesin elindeki var ya köpek cesedi. Bak kesin köpek cesedi birader. Ne yapıyor? Dereye götürüyor. Harbi dereye götürüyor. Harbiden dereye götürüyor. Oğlum girdi lan. Dereye doğru girdi lan. Girdi şu anda. Asikome. Birader. Dereye doğru girdi. Girdi. Aga. Şu. Aga dereye doğru girdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O attı, attı. Attı moruk. Attı, dereye attı. Oğlum harbiden dereye ceset attı lan. Oğlum. İnşallah onun içinde bir köpek möpek bir şey yoktur. Aha yine buraya doğru geliyor. Buraya doğru. Kaçıyor moruk, bak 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 bak. Kaçıyor. Kaçıyor lan, kaç kaç. Kaç, ben sana yapacağımı biliyorum. Kaç. Kaç şerefsiz. Şerefsiz kaçıyor. Arkadaşlar. Şu kamerayı düzelteyim. Arkadaşlar kaçtı. Ben biraz onu bir yukarıya doğru çıkıp takip edeceğim. Takip edeceğim. Bir dakika, bir dakika. Nereye gitti o? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gidiyor gidiyor gidiyor. Görüyor musunuz birader? Görüyor musunuz? Bak. Nereye gitti lan o? Ormanın içine girdi. Ormanın içine girdi şu anda arkadaşlar. Daha da yakınlaşamıyorum. Drone'a zarar verebilir. Ne yapacağız? Gidip şu cesede bakalım. Arkadaşlar şu an drone'la şöyle bir yaklaşacağım. Ceset orada mı diye bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Oğlum bu cesedi atmıştı. Nerede? Bir dakika ya, ceset meset yok burada. Aha. Bak şu arada görüyor musunuz? Siyah torbanın içinde. Kesin kesin köpek ölüsü. Kesin köpek ölüsü. Sağda solda yok değil mi? Hiç kimse. Şöyle bakıyorum. Lan köpek katili orada. Köpek katili orada birader. Yine gelmiş. Orada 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 orada. Bak drone'u fark etti nasıl kaçıyor. Bak bak şerefsize bak. Şerefsize bak, yine kaçtı. Yine kaçtı arkadaşlar. Yine kaçtı. Yine kaçtı, ormana girdi. Neyse abi ben şu cesede bir bakayım. Şu drone'umuzu bir indirelim arkadaşlar ilk önce. Aga dereye doğru bir gidelim. Şu kapıyı da kapatayım. Arkadaşlar. Bak şu arada da gözükmüyor. Bak tam nerede biliyor musun? Şurada. Orada drone orada inşallah bir şey olmaz ya. Şöyle aşağı doğru gireceğim.
Gözükmüyor da buradan ya. Abi aşağı doğru iniyorum. Ayağıma da spor ayakkabı giydim. Göremiyorum ki. Abi orada bak. Bak harbi diyorum orada. Harbi diyorum orada. Neyse arkadaşlar. Bu böyle olacak bir iş değil. Ben komandolara haber vereceğim. Komandolar gelsin buraya. Bir dakika. Bir dakika, ne yapabilirim? Cesedi ben mi çıkarsam? Yok ama parmak izim falan kalır. Sıkıntı olur. Arkadaşlar ben şimdi şuradan bir çıkayım da komandoları arayayım. Allah düşüyordum. Arkadaşlar ben şimdi şuradan bir çıkayım arabanın oraya. Kaydı yeniden başlatacağım. Duramıyorum ayakta. Komandoları arayacağız birlikte. Komando Yasin'i aradım. Aa, açtı.
Alo.
Komutanım. Merhaba, ben Mert.
Buyur. Evet Mert, dinliyorum, seni dinliyorum.
Komutanım çok büyük bir sıkıntılı bir olay var. Şu anda şahit oldum.
Ne oldu?
Drone'umla da çektim. Bu köpek katili vardı ya.
Evet.
Bu köpek katili şu anda bizim bu Sırp kadının ceset attığı dereye geldi. Siyah bir torba attı. Muhtemelen ben şeyden şüpheleniyorum.
Ne diyorsun?
Köpek ölülerini atmıştır falan diye şüpheleniyorum. Ya ben cesedi çıkaracaktım.
Hemen bir saat içerisinde oradayız ekiple.
Bir saat
Bir saat içerisinde ekipleri toplayıp geliyorum. Hazırlanıyoruz, hemen geliyoruz.
ben burada mı durayım, ne yapayım?
Dikkatli bir yerde saklan. Kendini koru.
Tamam. Tamam ben burada.
Bize sürekli haber ver duruma göre.
Tamamdır komutanım, tamam.
Tamamdır. İrtibatta kalalım.
Tamam, tamamdır.
Dikkatli ol.
Siz de tamam, sağ olun. Şu anda komando Yasin bir saat içinde geliyor arkadaşlar. Ulan hava da kararacak ya. Havaya bakın. Hava kararacak. Ceset orada. Bir saate geliyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bir saat arabada otururum arkadaşlar artık. Yapacak bir şey yok. Ama ortalık çok pis karışacak. Bunun bilgisini veriyorum size. Ortalık çok kötü karışacak arkadaşlar. Şu an beklemede kalın. Zaten yapmadığını bırakmadı. Komando Yasin'i vurdu, beni bayılttı. Bir dünya olay oldu. Beklemede kalın. Ortalık karışacak. Hatta ben size bir şey diyeyim mi? Belki de komutanlar köpek katilini öldürür. Bir daha köpek katili olmaz. Neyse bunları burada konuşmayalım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben şu an videoyu kapatıyorum. Videoya yeniden devam edeceğim. Beklemede kalın. Komutanlar geldikten sonra burada her şey değişecek arkadaşlar. Bu videoda yarın geliyor olacak. Şu anda bu videoyu durduruyorum. Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.